Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Gizemlilik var mı yok mu? Modumuz hayatta kalma bonus sandık. İsterseniz alıp alamayabilirsiniz. Mesela şey de yapabilirsiniz, neydi? İşte siren kafa alacaksınız tohum kısmına. Dünyanızda da dünya yazacak. Yeraltı evi de yapmayı da göstereceğim ama şimdilik oynayacağız. Ama yeraltı evini bir dahaki videoda şey yapacağım. Geldik. Patatesleri de şöyle balık yiyelim. Patates kötü, patates, patates. Patates en iyisidir. Patates, patates, aman patates, patates. Ekmeği koyacağım. Balık güzel. Ağaç keriz büyür bunlar. Şunu da şunu koyalım. Şunları da şöyle. Şunu kır. Bir bakalım nerede? Biz burada doğduk, siren kafayı bulmak. Ama taş kılıç lazım size. Taş kazma falan. Demir de isteyen demir de yapabilir ama ben taş yapacağım. Demirle falan uğraşamam şimdi. Hadi çıkalım. Al şöyle.
Kılıç. Tahtaları atalım biz. Balta kaldı. Şunu da şöyle. Bunu böyle. Heh. Baltayla kır şunu. Bunun arkadaşlar. Anne video çekiyorum. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Böyle. Odun kılalım. Arkadaşlar olmuyor. Koyunca sana vurmayacağım. Tavuğun büyüğü vururum. Ben demir yapacağım ya, demir. Mushroom mu var ya? Mushroom var da bizi niye çağırmıyorsunuz? Öldüm. Arkadaşlar bu ateşi bulup oradan geçmeniz lazım. Gerçekten bakın yalan söylemiyorum. Böyle çapraz ilerliyoruz ama kılıcımızla açacağımız demir. Demir. Demir, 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 demir. Demir, demir. Benim silah şimdi ondan sonra çık. O ne lan? Güneş mi? Yeni bir kelime buldum. Ben buradan elmas bulabilirim Gameot. Gameot niye dedik? Arkadaşlar size son bir şey diyeceğim. Gameot'a geç.
Game tabii için bir elmas blok ve altın demir alalım. Gelin buradan böyle bu. Arkadaşlar benim aldıklarımı alın. Yoksa olmaz. Size gelmeyebilir, bana da gelmeyebilir. Ara sıra gelmiyor tabi. Herkese gelecek diye gaydik. Böyle sonra ne alacaktık onu unuttum ya. Ha, çubuk alacaktık. Çubuk, çubuk, çubuk. Şaka yapmak istedim. Altın elmas bloğu elinize bak. Böyle koyun. Böyle koyun. Böyle koyun. Böyle. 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 Şimdi arkadaşlar çubukları şöyle bırakabilirsiniz. Şunları şöyle bırakın ama altında bırakmayın. Ve taş set giyin. Böyle. Unuttum neredeydi o ya? İsmi neydi? Şurada koyuyorsunuz eşya. Eşya çatışması. Buraya böyle oraya. Ha, bunlara başka mı? Heh, bunlara böyle. Çubuklarımızı bırakıyoruz. Bunların bir tanesi kalsın. Çubuktan alıyoruz. Kır şunu. Ortayı da kır. Oralar fazla. Ora olmuyor. Arkadaşlar kötü konuşabiliyorum ama çünkü şey. Bunu yaptık ama bir şey daha var. Onun için yarınki videoyu kaçırmayın.